Eline sağlık.
Yaranamıyoruz ki yine de olmuyor.
Ama ne ya, bir de patron para veremem.
Lokal ya da genel bir havuzu var ya da blok blok uygulayacak.
Eline sağlık dedim mi? Eline sağlık dedim, bakıyoruz.
Yani illa ki bak mesela şu an zamanı geldi.
Ondan sonra. Sudaki oksijen abi.
He?
Sudaki oksijen.
Oksijen de azalıyor değil mi abi? Hayvan da büyüyor. Kirleniyor.
Sürekli devam ediyor. Normalde işimiz çok yani.
Evet. Bak kirli havuz, bu da temiz havuz. Aradaki farkı görüyorsun. Hangisinde durursun sen?
Evet. Aynen öyle.
Yani.
Anaçlar değil mi abi? Hangisi dişi hangisi erkek?
Bak şimdi şu erkek alt çene yapısına bak. Erkek, şu da dişi alt çene yapısına bak.
Belli. Bir de altı da kırmızı erkeklerin değil mi?
Yok, hepsinin kırmızıdır da ağız yapısı belli eder balıkta kendisini bak.
Hmm.
Şu dişi, şu büyük olan erkek. Normalde balığın erkeği küçük olur, dişisi büyük olur. Bunlar kaçak olanlar. Zamanla bunları tutacaklar, atacak.
Aynen.
Ataklar buraya geliyor yani kısacası.
Burada mı kaçak bölge?
Yani burası kaçak bölgeyi toplama.
Toplama kampı gibi bir şey.
Evet, aynen.
Bunlar hep büyüyecekler. Büyük.
Büyümüşler abi bunlar zaten bayağı.
Yok, bunlar damızlıklar abi. Hep süzgeçler var, dikkat ediyorsan. Kaçma yerleri yok yani.
Kaçamazlar değil mi?
Hep bunlar yemle besleniyor işte.
Ha.
Damızlık yemiyle.
Bu ne abi?
Boylama.
Boylama ne yani?
Bak şöyle gel. Hani buğdayda ayırıyorsun ya. Alttan bak, alttan alttan.
He, eleme mi?
Yani büyükleri başka yere, küçükleri, ortaları başka yere.
Allah Allah, enteresan.
Yani bu şekilde boylama yaparlar. Küçükler düşer, öbürler böyle sırayla gider abi.
Seçiyorlar. Eleniyor yani küçükler.
Eleniyor, evet.
Sürekli çalışıyor mu makine?
Sürekli bir havuz bitene kadar çalışıyor. İki havuzu ayırıyor.
Balık nereden dökülüyor? Balık nereden dökülüyor buraya?
İki havuzda borulardan.
Yok, buraya yukarıdan nereye dökülüyor?
Yukarıdan o vakumla çekiliyor, hiç el değmiyor.
Yok, nereden çekiliyor mesela balık?
Havuzdan çekiliyor balıklar.
Ha, nerede giriş kısmı bunun?
Yukarıdan. Yukarıdan.
Ha, buradan balık mı çekiyor?
Kepçe yardımıyla yapıyor.
Ha, kepçe yardımıyla. Ha. Evet arkadaşlar, boylama yapılan makine. Oradan balıklar alınıyor, atılıyor. Boyuna göre ayrılıp ayrı ayrı havuzlara konuyor. Gördüğünüz gibi çok büyük bir işletme. Devasa büyüklükte. Burada bir su kaynağı var ve bu su kaynağının üzerine kurulmuş bir tesis, mükemmel tesis. Sorduk bu balıklar nereye gönderiliyor? Dünyanın birçok ülkesinde arkadaşlar buradan ihracat yapıldığını direkt söylediler. Japonya gibi, Çin gibi, Avrupa gibi ülkelere buradan ihracat yapıldığını söyledi arkadaşlar. Burası kaçak bölge. Diğer küçük havuzlardan bu kaçak bölgeye balıklar kaçanlar burada büyüyor.
Alabalık kuluçkahanesine geçeceğiz. Balık kuluçkahanesi.
Balık kuluçkahanesi mi? Burada mı döllenme falan oluyor? Sağım
Sağımı yapıyorlar orada. Döllüyorlar. Ondan sonra da gözlendikten sonra burada kuluçkaya koyuyorlar.
kuluçkaya koyuyorlar.
Ayaklarımızı dokunduralım da
Burada dezenfekte.
Burada dezenfeksiyon işlemi var. Dolayısıyla bu
Burası yumurtadan lavraları göstereyim size. Kolay gelsin.
kolay gelsin kardeşim.
Yumurtalar, verme oranı biraz fazla. Bunları muhtemelen makineye koyduklarımdır.
Bunlar yumurta mı abi?
Bunlar yumurta, bunlar ham yumurta.
Ham daha sperm almamış yumurtalar mı?
Yani yok, döllendi, buraya koyuldu.
Ha, döllendi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yumurtalar. Balık yumurtaları döllenmiş.
Burası yeni doğan tesisi.
Yeni doğan mı?
Yeni doğan ünitesi. <laughs>
Küvez bölümü.
Ha, aynen öyle.
Evet.
Burada bu az önce gördüğümüz küçük havuzlara çıkıyor. Tamamen olgunlaştıktan sonra oradan da kovayla.
Neyle götürülüyor abi buradan balıklar? Kovayla mı taşınıyor?
Kovalarla götürüyor. Az az kovalara koyup
Her bu bölümde sayı var mı bir adet?
var.
Yumurta sayısı.
Tabii canım.
Orada kaç tane var abi? Sır mı?
Bir tepside 6000.
Kaç?
Bir tepside 6000.
Ben adama sayı vermiyorum. Sen niye sayı veriyorsun?
6000. Bir tepside 6000 yumurta var. 6000 yumurta.
Ondan sonra şirket sırlarını ifşa ediyor diye insan haberimiz.
O zaman şunu öğrenek. Burada kaç bin tane yumurta var?
Şu an sistemin tamamında 10 değil.
Yani toplamda kapasite ne?
Bir kuluçkahanenin kapasitesi 14 milyon yumurta.
14 milyon burada yumurta alabiliyor bura. 14 milyon. Yani Türkiye nüfusunun abi dörtte biri.
Peki şöyle bir soru sor. Bir balık kaç tane yumurta yumurtlar?
Heh, şimdi o. Evet abi.
Şimdi bunlar da ben bilmem.
Bir balık kaç yumurta yapar? Arkadaşımızdan da soralım.
Bir balık değil o. 1 kilo balık kaç yumurta yapar?
Hep 1 kilo, kiloya göre değişiyor.
Tabii.
Ne kadar abi? 1 kilo balık.
1 kilo balık 1500-2000 arası yumurta verir.
2000 yumurta. Sezonda mı?
Bir sezonda, senede bir kere.
Yoksa her sağımda mı?
Senede bir kere sağılır, bir kere.
Bir balık 15 bin,
1500-2000. 1 kiloya, 1 kiloya, evet.
1500, 2000.
Kaç kilo sağlıyor? Amaçlar kaç kilo sağlıyor?
Yani en fazla 5 kiloya kadar, daha fazla beklemiyor. Zaten kesiyor.
3 kilodan başlıyor 5 kiloya kadar.
3-5 kilo arası.
5 kilodan sonraki balıklar
Kesime gidiyor.
kesime gider.
Zaten 5 yaşına gelmiş oluyor.
5 yaşından sonra kullanılmıyor değil mi damızlıkta abi?
Daha kullanmıyor. Verim düşüyor.
Verim düşer.
Hepsinde olduğu gibi.
Yani onların 5 yaşı insanlarda 50-60 yaşa tekabül ediyor.
Bütün canlılarda olduğu gibi.
50-60'a nene oluyor, dede oluyorlar yani.
Aynen.
Kolay gelsin kardeşim.
Eyvallah.
Burası ne abi?
Aynı yine içeride fiber havuzlardaki gibi, fiber havuzlardaki gibi kuluçkaneden bunlara gelir.
Diğerleri aynı mı?
Burada Belli bir boya 0,5-0,6 grama kadar gelip bir büyük havuzlara çıkar. Orada 1 grama kadar.
0,6 gram.
He.
Oo, çok düşük.
Tabii.
1 grama çıkıyor, ayırıyorsunuz.
1 grama dışarıda 1 gramlık oluyor. Orada az önce gezdiğimiz büyük havuzlara doğru çıkıyor. 1 gramdan sonra oradan da hasat boyuna kadar gidiyor.
Hı hı.
Müşteri ne kadar talep ederse 10 gram, 20 gram, 5 gram, 10 gram.
O zaman şey mi satıyorsunuz abi? Damızlık mı satıyorsunuz?
Yok, biz yavru veriyoruz. Bizim işimiz yavru vermek.
Yavru veriyor, onlar yetiştiriyor.
He. Bizim işimiz yavru vermek.
Bura
Yani müşteri 1 gramdan 10 grama kadar, 20 grama kadar burada. Barajlardan istedikleri de 50 gram, 100 gram, 500 gram, 1 kilo mesela.
1 kilo. Yavruyu neyle naklediyorsun abi? Özel araçlar mı var?
Araçlarla. Tabii. İçinde su dolu oksijen sistemi olan tertibatlı nakil tanklarımız
Türkiye'ye mi sadece, yurt dışına da var mı?
yok. Türkiye işletmiş piyasaya.
İç piyasaya değil mi?
Yurt dışına canlı sevkiyat Türkiye'de yok zaten.
Yurt dışına hep mi?
İşleme fabrikalarında işlendikten sonra paketlerini böyle gider.
İşlenmiş.
Tabii işlenmiş.
İşleme işiniz var mı abi?
Bizim yok.
Yok.
Komşu arkadaşlarımızın var.
Hı hı. Onlar işleyip
Yani balık verdiğimiz müşteri arkadaşlarımızın var.
hı hı.
Bizim de hazırda düşüncemiz var. Yerini aldık ama daha inşaatı duruyor şu anda.
Daha faaliyete geçirmediniz.
Ne? Yeri? İşte bu fabrikası var. Yok, su şehrinde bir yer. Su şehrinde. Orada arazi yerinde
Evet arkadaşlar, buradan söylediğimiz gibi Türkiye'deki alabalık tesislerine buradan yavru gönderilip orada da yetiştiriliyor balıklar. Yavru satışı var. Diğer tarafta da şey var abi. Dere var değil mi?
Akar yukarıdan geliyor.
Diğer
Hepsini, bütün her şey, kaynak su var.
kaynak su var burada.
Hepsini temizleyip bir şekilde ulaşım sağlıyor.
Dezenfekte ediliyor mu su? Şu su, kullanılan su bu değil mi abi? Çay.
Çay evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradaki havuzda kullanılan su bu. Kaynak suyu. Bu noktadan kaynadığı söylüyor arkadaşlar. İşletmemizi geziyoruz. Çok büyük bir işletme. Damızlık işletmesi. Ve tüm Türkiye'ye buradan yavru sevkiyatı yapılıyormuş. Öğrendiğimiz. Bu havuzlar tamamen balık dolu. Yine bunlar da burada da yavrular büyüyor. 0,6 gramdan başlayıp 1 gram, 1 grama, daha sonrasında özellikle barajlar olsun, büyük ırmaklar, muhtemelen devletin işlemleri, devlet alıyordur. Göletler daha büyük balıklar aldığını söylüyorlar. Burada bir sera. Her şey oluyor serada de. Heh, şeyi unuttum ha.
Tekrar tazeliyor.
Abi doğa çok güzel ya. Harika bir doğası var. Turp bile bu mevsimde var.
Al eline bir tane bir koklayıver. Şalgam var, turp var.
Oo. Seralar, meralar. Marul bu mevsimde.
Kimse demez 1700 Hadi herif sera yapmışlar.
Acur.
Bak Trabzon'dan mısır getirdik, mısır ektik, ha mısır.
Trabzon'dan mı geldi abi bu?
Yengem Artvin'di. Artvin'den getirdi Ahmet Bey.
Aa. Şey mi, patlak mısır mı, cin mısır mı?
Normal köy mısırı bunlar da.
Şeyde.
Haşla, suda haşlayıp yiyeceğim ya.
Kaynat ya, haşlamalık.
Közde pişirip yiyeceğim. Orijinal.
Burada patates. Kes.
Bu da yakında sökmeye başlarız. Patates olgunlaştı iyice. Bu bizim karalahana.
He.
Trabzon'un meşhur sarmalık.
Yok.
Dolması, çorbası her şeyi var bunun. Olmayanı yok.
Çorbası çok güzel oldu.